İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İsmail sen misin?
Nihat Bey siz misiniz?
Ya beni aradınız hayırdır?
Nihat Bey günaydın.
Günaydın ya, uyuyordum.
Survivor'a gidiyormuşsunuz.
Ya arkadaşlar sağ olsun aradılar, söylediler işte, dediler böyle böyle sana benzer bir arkadaş çıkmış Saba Tümer'e diye. Yani ben de bir arayayım dedim kardeşim, yani niye bana söylemiyorsun, niye beni aramıyorsun sabah?
E sen gelmedin, ben de sana benzeyenini buldum. Öyle ne kadar ihmal edersen öyle bizde.
Ya bırakın Allah'ını seversen bak, yılandan korkma falan muhabbeti yapıyorsun. Ben kardeşim yılandan niye korkayım ya, ben yalandan korkarım ya, yalan. Adaya gittiğim zaman benim arkamdan birisi konuşursa yalandan da yani konuşur, yalan hareketler yaparsa, öyle şeyler yaparsa ondan korkarım, dedikodudan korkarım. Yani biraz önceki VTR'de arkadaşımız sağ olsun şey dedi. Kediyi köpeği süs niyetine kullanmam dedi. Yani ben hayvanları severim. Niye korkacağım yılandan kardeşim? Delikanlı adamın silgisi kaleminden önce bitmez. Bakın benim de ayrı bir felsefem var.
Ne diyor? <laughs> Ne dediniz?
Felsefe taklitleri ediyorum.
Ne dedi?
Bitmedi.
Ya
Bitmedi. Delikanlı adamın silgisi dedim. Kaleminden önce bitmez dedim. Taksiye binerken ben arka koltuğa oturmam. Ön koltuğa otururum kardeşim. Ne işim var arkada? Ben taksici arkadaşımın da gönül dostuyum. O da benim kardeşim.
Da çok sevdiğini söyle.
İsmail'cim çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok hoş bir sürpriz yaptın bize. Çok çok mersi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Eline sağlık abi.
Teşekkür ederiz. Benim için de sürpriz oldu.
Kardeşim sana adada başarılar diliyorum. Vallahi ilgiyle takip edeceğim.
Teşekkür ederim. Sana bol bol malzeme olacağız.
Kesin, kesin. Hepimiz ilgili.
Eyvallah. Yani işte bakacağız duruma göre kardeşim. Yani bakın orada elektrik falan yok değil mi Nihat?
<laughs> Yok yok elektrik.
Yok değil mi?
Yok mu?
Yok.
Bakın Nihat sinirlene sinirlene kendi elektriğini üretir.
<laughs>
Bu kadar basit. Bana öyle bir problem yok. O kadar.
Ay doğru söylüyorsun gerçekten.
İsmail Allah seni kahretmesin ya.
<laughs> Ay İsmail çok
Allah seni kahretmesin.
Allah beni davul etsin ya. Tamam kardeşim. Tamam.
Seni seviyorum. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Seni seviyorum. Çocukları da gözlerinden öpüyorum.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar
çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
kardeşim benim.
İyi geceler.